Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine manyak bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizin için tam on iki bin cevher kastım. Yeni bir etkinlik geldi. Şampiyonlar Ligi etkinliği. Onun için zaten kastım. on iki bin cevherimiz var. on dört milyon da paramız var. Şimdi bugün bir sürü paket açacağız. Mağazaya gidiyoruz. Buradan ilk önce biz satılabilir patlatalım bence. Bir satılabilir patlatmayalım mı diyecektim abi. Burada çok iyi bir yedi bin beş yüz cevher var. Açayım ya. Yok ya, çok patlıyorum ben buradan. Çok şanslı düştüm. Arkadaşlar size de tavsiye ederim, dört bin cevherli açın. Hadi bakalım. Yeni yeni şeyler geldi bu arada. Yeni yeni Cadılar Bayramı etkinliği geldi. Şampiyonlar Ligi'nin etkinliğinin açılmasını da göreceğiz. İnşallah eskisidir, özledim çünkü ben. Hadi bakalım. Ya Hırvatistan stoper Olimpik Lyon doksan dört diye. doksan dört nedir ya? Bu doksan dörtler nedir ya? on milyon bile etmiyor geliyor bize. Neyse, üç bin cevherlik Şampiyonlar Ligi etkinliği açıyoruz. Görüyorsunuz, bir Wirtz gönder bize. Mego ya da Gabriel Martinelli falan gönder. Çok iyi kişiler yok ama güzel bir gönder lütfen, iyi. Hadi bakalım. Şampiyonlar Ligi etkinliğinin açılışını göreceğiz. Nasılmış bakalım. Bir tane adama baktım ilkinden, bak bu altmışlıklar çıkıyor. Buradan doksan üç çıkıyor. Diğerinden de doksan sekiz falan çıkıyor. Bir tane adam da öyle gördüm ben. Hadi bonus satılamayan oyuncu. Bakalım nasıl? Ne? İngiliz, İngiltere, stoper, Bayern Münih, kim lan bu? doksan dokuz diğer de abi. Neden? Bunun animasyonu yok ya. Animasyonsuz yapmışlar. Stoper diğer çıktı. doksan dokuz ya ama. Öyle olmaz oyun. Güzel birisi yollaman lazım bize. Senin bize. Hadi. Arkadaşlar siz like'larınızı gönderdiniz mi? Açıyorum. Ne? Ne oldu? Ha, arkadaşlar bunu unuttum yine. Arkadaşlar like'larınızı gönderin. Gücünüzü gösterin. Ya Allah bismillah diyorum ve açıyorum. Hadi. Hadi abi.
Ha? Ya. Bu yüz bir santrafor Lokman çıktı. Yes. yüz birlik santrafor çıktı. iki yüz milyonluk yüz birlik santrafor çıktı. Bunları hemen takımımıza koyalım. Hemen abi hemen. Benim stoperim çok düşüktü. doksan iki idi. İyi işimize yaradı bu arada. Diğer bu arada. Ben bu Lokman'ı falan da basalım. Ben şu Lokman'ı bir basayım. Bunları basıyorum. Bir de bir doksan beşe yükselelim. doksan beş evet. Olmuşuz. Bilgiler diyorum. Şimdi yüz iki gen yaptık bu Lokman'ı. Şöyle otomatik kur diyeceğim. Ve yenilendiği gibi bana şey verecek. İşte virgül veriyor. Ne? doksan altı olarak doksan mi aldık? Evet galiba bu oyun böyle bir oyun hatası oldu şimdi. Gerçekten böyle bir hatası oldu. Bir cevher daha alıyorum. doksan doksan beş gene yükseldik. doksan altı gen ödülü verdi ya. Neden? Ha çünkü doksan altı yaptığımız için bak. Orada doksan beş gözüküyor ama şu anda doksan altı normalde. Şu doksan dört stoperi çıkartacağım ben. Satılığa koyacağız da. Abi satılabilir bir tane daha iyi patlatamıyor muyuz be? O dokuz milyonluk yetmiyor bize. Bir tane daha satabilir dört bin cevher falan yok mu ya? Yok mu dört bin cevher? dört bin cevher yok başka. Tamam, mecbur bunları açacağız. Devam ediyoruz. üç bin cevherimiz daha var. Şimdi abi ben bunu açsam bu çok boş bir paket öncelikle. O yüzden bunu açmıyorum.
Diğerini açsam da o da boş bir paket ama şansı yüksek. Açamıyorum ya. <coughs> İki tane şundan açabiliyorum. Şu. İki tane bundan mı açsam satılabilir? Açayım. İki tane bundan açıyorum lan. Hadi be, iki tane bundan. İki tane bak. Lütfen E A F C yirmi dört. Seni oynuyorum bak. Lütfen. Walkout olsun. Ya walkout. Neden walkout değil? bir milyonluk adam niye çıkıyor ya? bir milyonluk lan bu. bir milyonluk adam lan ye. beş yüz cevherimiz kaldı, onu da bari bunu açalım. Buradan bir şey çıkıyormuş bir de. Oradan çıkıyor. O dört bin cevherlikten doksan dört hayallerim yıkıldı. E A F C yüzünden hayallerim yıkıldı. Ha, bizim de bir hayallerimiz vardı E A F C. Allah belanı versin. Allah seni ne yapmasın E A F C. Benim de bir hayalim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik. Yanımızda ölüm bir. Bende iki tane var ya. Onların ikisini de şeye bassam bir etki yapıyor mu? Şimdi bir bakacağım. Büyük bir etki. Böyle yirmi milyonlara falan. Bu çıkmıyor gibi. on bir milyona kadar çıkıyor. Ben de yapmam. on bir. Hemen şöyle takasa giriyorum arkadaşlar. Aa, Mascherano yapabiliyorum. Mascherano olalım. Bir dört tane olsun Mascherano. doksan ikileri bir verelim.
doksan ikileri vereceğim, bulamıyorum. Hı. Foden, Vlahovic. Gidin abi, gidin gidin. Hiç umurumda değilsiniz. Git. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Jeton kısmına geliyoruz. doksan artı diyorum. Kevin De Bruyne'yi basıyorum. Bir de Tevez'i de basıyorum. <coughs> Yok, şey basmayacağım. Ne doksan dört yine basacağım. Hemen şurada doksan dört basma yerine geliyoruz. Buradan basıyoruz. Hemen bastım. Arkadaşlar. Bir bizim bir yirmi beş milyon falan olması lazım. Evet, yirmi sekiz milyon. Tamam. yirmi sekiz milyon iyidir. Şimdi ben güzel bir sağ kanat alayım bence. yirmi sekiz milyona güzel sağ kanatlar vardır inşallah.
Bakıyorum direkt paramın yettiklerini gördüm. Diego Forlan alabilirim. Bu hali yüzlük haline olabilirim Diego Forlan'ı mesela. Ya da Shevchenko var burada. Shevchenko'nun doksan dokuz. Ama şimdi Dempsey'i de alabilirim. Onun da şu an birazcık zorlarsak alabiliriz yüzü. Burada doksan beşlere geldik. doksan beş. Şimdi doksan dokuz bir doksan sekiz Bernardo olabilir ama. İyi ya. Sen de bizim takımda iş yapabilirsin. Kol. doksan dokuz abi. Ben best best abi best. Abi best'e başladık biz. Ama yirmi milyon doksan sekiz aldı. Tamam abi ben şey alayım. Hemen alacağız. Ben kararımı verdim. Forlan alacağım. yirmi sekiz milyon tam da. Ver abi. Hayır yanlışlıkla. Yok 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 bu hal değil. otuz milyon. Tam da yirmi sekiz. sekiz sıfır. Arkadaşlar size de görüşürüz diyorum ve bay bay.